Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Fenerbahçe'nin dün akşam oynadığı karşılaşmayı biraz irdeleyeceğiz, biraz inceleyeceğiz. Onunla ilgili değerlendirmelerimizi yapacağız ama güne yansıyan haberleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Öncelikle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Ve hemen şöyle başlayalım. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı 3-0 yendi. En Nesyri'nin 2 golü var. Yani En Nesyri artık otomatiğe bağladı ve Oğuz Aydın'ın golüyle 3-0 kazandı. Tabii şimdi bu maçla ilgili neler söyleyeceğiz? Bir sistem oturtmaya çalışıyordu Mourinho. Bunu başardı. Skriniar, Amrabat ve Levent Mercan üçlüsü oynadı. Sonra önlerinde Mert Müldür bir tarafta, Oğuz Aydın sol tarafta, yani bir sağda oynuyor, bir solda oynuyor. Fred, Mert Hakan, önlerinde Tadic, Talisca ve En Nesyri. Talisca henüz çok net bir şekilde hazır değil, onu söyleyebiliriz. Ama Fred'in yükselen formundan da bahsetmemiz lazım. Bunu Amrabat'la çok bağlantılandırıyorum ben. Neden? Amrabat'ın savunmaya geçmiş olması, zaten o bölgeye gelip top aldığı için oradan topu çıkartması Fenerbahçe'nin mesafesinin daha daralmasını sağladı. Onu söyleyebiliriz. Tabii bu savunma daha da öne doğru gidecek. Onu da vurgulamamız lazım. Şunu da söyleyelim. Oğuz Aydın da artık ben milli takım oyuncusuyum diye Montella'ya mesaj verdi. Tıpkı kim gibi? Tıpkı Yusuf Akçiçek gibi. Birçok konuşma oldu. Şöyle bir durum. Yani dediler ki ya Kostic neden oynamadı? Bu maçta başlamadı. Yusuf Akçiçek neden başlamadı? Yani bunların da yanıtını aslında çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. Bir kere Yusuf Akçiçek'in oynamayacağını net bir şekilde maç sonrası açıklamıştı Mourinho. Yani Yusuf Akçiçek'i dinlendirmemiz gerekiyor. Genç bir oyuncu, çok ağır yük bindirmememiz lazım demişti. Sonradan oyuna aldı. Kostic konusunda da sarı kartı var. Önümüzdeki hafta bir Fenerbahçe, yani Galatasaray Fenerbahçe derbisi var. Orada riske atmak istemedi. O bölgedeki en değerli oyuncu elinde ve sonradan oyun koptuktan sonra, yani 75'ten sonra 3-0'dan sonra sokarak en azından orayı biraz daha farklı bir boyuta getirmeye çalıştı. Onu da vurgulamamız lazım. Yani Mourinho'nun dokunuşlarını net bir şekilde gözlemlemeye başladığımızı söyleyebiliriz. Fred biraz korkuttu. Eyvah Fred'de bir şey mi var meselesi oldu ama maç sonrasında Fred herhangi bir sorun yok. Ben burada sakatlıkla ilgili bir sorun yaşamadım dedi. Yani sonuç olarak uzatmamak lazım. Böyle bir durum var. Şimdi şöyle devam edelim. Tabii Mourinho'nun maç sonrası bir göndermesi vardı Galatasaray'a. İşte sarı kartları silmek için çaba sarf etmiyoruz vesaire diye. Bu da çok konuşuldu ve En Nesyri'ye yönelik çok olumlu sözleri vardı ama onu kiminle birleştirdi? Edin Dzeko'yla birleştirerek söyledi. Onu da özellikle söylememiz gerekiyor. Şimdi şöyle vurgulayalım. En Nesyri ile ilgili sözlerden isterseniz yola çıkarak şunu vurgulamamız lazım. Hoca dedi ki, yani Mourinho dedi ki Edin Dzeko ile oynamaya başlayınca formu çok net bir şekilde arttı. O 65. dakikada oyuna girdi ve girer girmez de bir asist yaptı Edin Dzeko ona. Ve yani biraz da böyle hani sitem etti. Yani beni ve sportif direktörü eleştirmiştiniz dedi. Ama ben ona güvendim. Kulüp fazla para verdi diye yönetimi de eleştirdiniz. Ama sonuç Suudi Arabistan'a gitsin dediniz. Bakın göndermedik, faydasını gördük dedi. Tabii Dzeko ile birlikte oynayıncaki veriminin yüksek olduğundan bahsetti. Dzeko'nun da 19 gol 6 asisti olduğundan bahsedelim. Tabii bir transfer gelişmesi de var. Ondan da bahsedeceğim. Diyeceksiniz ki bu mevsimde transfer gelişmesi oluyor mu? Asıl şimdi başlıyor zaten transferle ilgili araştırmalar. Hem Fenerbahçe'nin almak için uğraştığı hem Fenerbahçe'den alınmak için uğraşılan oyuncularla ilgili bilgi var. Ama biz şöyle devam edelim isterseniz. Derbi öncesi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu her iki takımın başkanını 19 Şubat Çarşamba günü, yarın yani çağırdı. Çarşamba günü, özür dilerim, diğer gün, yani bunu izlediğinizden 2 gün sonra diyelim. Saat 13'te Riva'da bir toplantı gerçekleşecek. Büyük bir olasılıkla ne konuşulacağını söyleyeyim. Maça bir yabancı hakemin getirilmesi. Biliyorsunuz iki tarafın da kabul etmesi halinde bir yabancı hakem konusu gündeme gelebilir demişti. İşte bu noktaya baktığımızda işte o yabancı hakem konusu burada gündeme gelecek. Hemen söyleyelim, Simon Marciniak Polonyalı hakem de bize ulaşan herhangi bir teklif yok. Polonya Futbol Federasyonu bana nerede görev verirse ben orada görev yaparım dedi. Yani açıkçası benim bu toplantıdan beklentim bu doğrultuda.
Teknik direktör Sasa İliç'in bir Mimovic ile ilgili sözü var. Diyor ki transferde Zenit çok doğru iş yaptı. Çünkü Mimovic çok çok özel bir oyuncu. Zaten özel bir oyuncu olmasa Fenerbahçe'de 7,5 milyon euroya yakın bir para verip kendisini almazdı diyebiliriz. Bunu da özellikle söyleyelim. Ve şöyle devam edelim isterseniz. Şöyle bakıyorum notlarımda. Bir iki tane istatistik söyleyelim. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı yenerek 2025'te yenilmezlik serisini sürdürdü. Mourinho da 2012 yılından bu yana, ki Real Madrid'in başındaymış o sırada, ilk kez üst üste 7 maç birden kazandı. Bunu da bir yere yazmamız gerekiyor. Bu da önemli bir veri olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'ye bir ceza geldi UEFA'dan. 3 farklı ihlal nedeniyle 62 bin euro ceza geldi. Uygunsuz mesaj, meşale atılması ve yabancı madde. Yani şu işleri biraz kesebilsek çok iyi olacak. Taraftar çok iyi, çok hoş, her şey çok güzel ama bu tür istenmeyen olaylar Fenerbahçe'nin de takımlarımızın da başına dert açıyor. Dünyanın en iyi taraftarları sıralamasında 10. sırada Fenerbahçe, 4. sırada Galatasaray var. Legia Varşova 1, Hajduk Split 2 ama açık söyleyelim, yani bu taraftar takıma destek olması gerekiyor ki Acun Ilıcalı bu sezon çok ciddi bir destek aldıklarını söylüyor. Gol krallığı yarışında da Başakşehir'den Piontek 18 golde, En Nesyri'nin başarısından bahsetmiştim. Biraz sonra onunla ilgili bir haber daha vereceğim. 15 gol attı. Banza'nın 14 golü, Osimhen'in de 12 golü olduğunu söyleyelim. Yani Piontek önde ama Beşiktaş dışındaki takımların santroforlarının iyi noktada olduğunu vurgulayabiliriz. Beşiktaş'ta Immobile durdu biliyorsunuz. Şimdi şöyle devam edelim. Anderlecht, malum Fenerbahçe Anderlecht maçı için Belçika'ya gidecek. Anderlecht üst üste ikinci maçını da kazandı. Charleroi'yi 1-0 yendi. Lucas Vazquez golü attı. Hemen, hemen onu da vurgulayalım. Ve transferle ilgili birkaç tane haberimiz var demiştik. Ona dönelim. Eser Gürbüz'ü size daha önce hatırlatmıştım. Robin van Persie'nin öğrencisi, Heerenveenli, sağ ve sol kanat oynuyor ve bir anlamda kendisine sorulan soru üzerine Fenerbahçeli aile üyelerim Fenerbahçe'ye transfer olmam için mesaj atıyorlar diyor. Çok kısa bir süre önce Hollanda U18, yani 18 yaş altı milli takımda da oynuyor. Çok kısa bir sürede 3 maç oynadı, 2 gol 1 asist, yani müthiş bir performans. Robin Van Persie de onunla ilgili olumlu referans verdi ama Van Persie'nin söylediği sözlerden bir tanesi de keşke bizde kalsa bir sene daha pişirip 17 yaşında çünkü ondan sonra göndersek diyor. Onu özellikle söyleyelim. Transfer haberleri demiştik. Bir haber, ben çok fazla bazen size söylüyorum, inanmadığım haberler oluyor. Avrupa basınında yayınlanıyor. Pek inandığım bir haber değil ama madem ki kamuoyunun gündemine geldi, söyleyelim. 26 yaşındaki 10 numara, 2026'ya kadar sözleşmesi var. Rangers'lı Yanis Hagi, yani Hagi'nin, George Hagi'nin oğlunun ayrılacağı Rangers'tan Peter Rock'un açıklaması, yani gazeteci arkadaşımızın söylediği, ayrılacak diyor. Çünkü Rangers onunla ilgili mali şartları yerine getiremiyor, karşılayamıyor diyor. 2026'ya kadar sözleşmesi var ve genel iddiada Rangers'ta basının yani iddiası da şöyle, İskoçya'da diyorlar ki ya Cenova'ya ya da Fenerbahçe'ye gidecek diyorlar. Aslında 20 maçta 4 gol 5 asisti var ki geçtiğimiz günlerde Okan Buruk da kendisiyle ilgili bir açıklama yapmıştı. Hatırlayacaksınız. Biz bir iki sene önce talip olduk, sakatlandı. Belki bir gün yolu yine Galatasaray'la kesişir demişti. Bu arada Fenerbahçe'ye yazıldığını söyleyelim ve son haberi verelim. Evet, En Nesyri Avrupa'da zirveye doğru yürüyor. Bu kez istatistik söylemeyeceğim. Oyuncuyu ki Süper Lig'de 15 golü, toplamda 23 golü var. Fenerbahçe Suudi Arabistan'dan gelen tekliflere El Nasır istemişti. 35 milyon euroya hayır demişti ve şimdi oyuncuyu Arsenal ve Manchester United takibe aldı. Ki zaten alınmayacak gibi de değil, onu söyleyelim. Yani şöyle söyleyebiliriz, böyle olacağı belliydi. Bakalım Fenerbahçe'nin tutumu ne olacak? Tabii bu sezon sonunda konuşulacak bir durum. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.